Hadi bebe şu bayrağı da sen al.
Tamam abiş. Çok güzel oldu abiş.
Evet.
<laughs> Aferin size çocuklar.
Dede.
<laughs> Ne kadar güzel süslemişsiniz çocuklar. Demek bu sefer unutmadınız.
Unutmadık dede, unutmayacağız.
23 Nisan bütün dünyadaki çocukların bayramı. Hiç unutulur mu dede?
Sizle gurur duyuyorum çocuklar. Şu ellerimdekini bırakayım, geliyorum.
Aa, Şila ile Eke de geldiler.
Aa, Eke bahçeye bak. Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Yağmuş, yağmuş.
Hoş geldin Şila.
Hoş bulduk Pepee.
Ekeciğim, bugün 23 Nisan. Yani bizim güzel Atatürk'ümüzün tüm dünyadaki çocuklara armağan ettiği Dünya Çocuk Bayramı. Ha, ben de.
Bayram mutluluktur. Birbirimize böyle sıkı sıkı sarılmaktır Ekeciğim.
<laughs> Ne bayramıymış bugün Eke, söyle bakalım. Çocuk bayramı.
Aferin kardeşime.
Peki bu bayramı bize kim armağan etmiş? Güzel Atatürk.
Hadi 23 Nisan şarkımızı söyleyelim.
Bugün 23 Nisan, atamdan armağan. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara. Sevgiyle kol kola birleşsin tüm dünya. Bu şarkı tüm çocuklara. La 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 la. Aa Pepee, okuldaki arkadaşlarını da kutlamamıza çağıracak mısın?
Çağırdım bile bebe, birazdan gelirler.
Aa, geldiler bile.
Merhaba herkese.
Merhaba.
Merhaba.
<laughs> Hoş geldiniz.
Aa, ne kadar güzel olmuş süslemeler Pepee.
Evet, ben de çok beğendim.
Eke bak bu Bibi. Bu da Zeze. Abinin okuldan arkadaşları. Merhaba.
Ha, merhaba Eke.
Merhaba Eke.
Oo, işte gerçek bir çocuk bayramı. <laughs> Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk efendim.
Hoş bulduk.
Ha dede. Şimdi biz bugün biraz şiir okuyacağız. Şarkılar söyleyeceğiz ama keşke hep beraber bir halk oyunu da oynayabilsek.
Aa, ne güzel olur.
Evet Evet.
Aa, atabarı oynayabiliriz bence. Ben atabarı bilmiyorum.
Aa, ben de bilmiyorum atabarını.
Ben de.
Ben de. Ben de.
<laughs> Bence harika bir seçim Bibi. Kesinlikle bugün size atabarı öğretmeliyim. Artvin yöremize ait bu oyun Atatürk'ümüzün de en sevdiği halk oyunudur çocuklar.
Aa, gerçekten mi?
Evet ya. <laughs> Aferin Bibi.
Babam öğretmişti bana. Bakın şöyle. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar, bizde atabarı var.
Ha, çok güzel.
Harika.
Hadi dede bize öğret hadi hadi.
Çok yaşa.
Tamam, gelin önce kıyafetlerimizi giyelim. Ah, hepiniz çok güzel oldunuz.
Aa, o ne dedi?
Bu bir CD çalar. Bütün türkülerimizin içinde olduğu bir CD hazırladım.
Çok güzel.
Çok iyi düşünmüşsün dede.
Hazırsanız başlıyorum.
Evet.
<laughs> Bakın şöyle. Evet. Aferin Papa.
Böyle mi dede?
Evet kızım. Bibi'ye bakın.
Ben de yapıyorum bakın.
Aferin size, evet. Tamam.
Ay, ay, çok yoruldum. Ay.
Ben de.
Ben de. Ben de.
Harika oynadınız. Sizi tebrik ediyorum çocuklar. Çok da güzel öğrendiniz.
Sağ ol dede.
Ben içerideki hazırlıklara yardım edeyim biraz.
Tamam dede.
Evet, şimdi biraz da şiir yazmalıyız.
Tamam hadi. Bir şey söyleyeceğim. Ben 23 Nisan Çocuk Bayramı'nı atamızın bize armağan ettiği bir bayram diye biliyorum.
Evet doğru Zeze.
Peki niye armağan etmiş? Ben anlatabilir miyim abi iş? Lütfen lütfen.
Aa, tamam anlat bebe.
Bundan çok zaman önce bizim bu güzel ülkemize kötü insanlar yani düşmanlar gelmişler. Ülkemizi ve özgürlüğümüzü almak istemişler. Özgürlük ne ki? Bak şimdi size.
Ha.
Şu uğur böceğini görüyor musun? O uğur böceği özgür. Yani istediği yere gidebilir. İstediği bir ağaca konabilir. İsterse tekrar uçar başka ağaca konar. Bir tehlike hissederse kaçabilir. İstediği yemeği yiyebilir. Yani o özgür bir uğur böceği.
Gel buraya.
Bebe ne yapıyor? İzleyin izleyin.
<laughs> Şimdi bu Uğur böceği özgür mü?
Ay hayır. Çünkü istediği yere uçamıyor artık.
Evet, istediği dala konamaz. İstediği yemeği arayıp bulup yiyemez.
Evet, ancak biz ona ne verirsek onu yiyebilir. Vermezsek yemek bile yiyemez.
Çok üzücü.
İşte şimdi bu Uğur böceği özgür değil. Bizim ülkemize gelen düşmanlar da bu topraklarda yaşayan herkesin özgürlüğünü almak istemiş. Ama Atatürk'ümüz ve onun yanında olan herkes buna izin vermemiş. Önce düşmanları yurdumuzdan kovmuş.
Helal be onlara.
Sonra da...
23 Nisan'da özgürlüğümüzü herkese duyurmuş. Ve bu mutlu günü özgürlüğü en iyi koruyacak olan biz çocuklara bayram olarak armağan etmiş.
Yaşasın!
Hem de sadece bizim ülkemizdeki çocukları değil, tüm dünyadaki çocuklara armağan etmiş.
Yaşasın 23 Nisan!
Eke sen de öğrendin mi 23 Nisan neymiş?
Evet.
Aferin sana Eke.
Aferin hepinize çocuklar. Ne güzel anlattınız 23 Nisan'ı.
Sağ ol Şuşu.
Aa şu. Biz atabarı öğrendik biliyor musun?
<laughs> Harika.
<laughs> Hadi şimdi de oynayalım.
Hepiniz bu güzel kutlamamıza 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımıza hoş geldiniz. Önce Bebe bize kendi yazdığı günün anlam ve önemini anlatan küçük bir şiir okuyacak. Gel Bebe.
Ay, biraz heyecanlandım şimdi. <laughs> Biz özgür uğur böcekleri, kelebekler, kuşlar gibiyiz. Hiçbirimiz kafese girmeyiz. 23 Nisan özgürlüğümüzün bayramı. Atamızın tüm dünyaya armağanı. Teşekkür ederim.
Şimdi de sizi hep beraber Atatürk'ümüzün de çok sevdiği bir halk oyununu oynayacağız. Bas bir düğmeye, atabarı başlasın.
Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var.
Atamızdan yadigar, bizde ataları var. Atamızdan yadigar, bizde ataları var.
Ah durun, fotoğrafınızı çekmem lazım böyle.
Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar.
Aferin size çocuklar, aferin.
Uzun uzun kamışlar, ucunu budamışlar.
Aferin Pepe.
Benim ela gözlümü askere yollamışlar. Benim ela gözlümü askere yollamışlar. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. Ben bir uzun kamışım, yoluna dikilmişim. İster al ister alma, alnına yazılmışım.
Yaşasın Dünya Çocuk Bayramı.
İster al ister alma, alnına yazılmışım. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Bahçesi var, bağı var, ayvası var, narı var. Atamızdan yadigar.
Leli beni bilemez, Leli beni bilemez.
Ebeleyeceğim, ebeleyeceğim. Şimdi ebeleyeceğim seni Liko, kaçamazsın.
Ha, Leli beni bilemez, Leli beni bilemez.
Ebeleyeceğim.
Hı, ay.
Ha? Ebe, ebe.
Ah, ay.
Sana ebeleyeceğimi söylemiştim.
Ah, ne oldu bana?
Ha, ne olacak? Ebe oldun.
Hı?
Ebe, ebe.
Hı? Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba Liko.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba Leli.
Ha?
Hı? Hı?
Şşt, Liko benim duyduğumu sen de duyuyor musun?
Yo, ben bir şey duymuyorum. Hı?
İyi dinle bak.
Kılavuzu eğer uyandırmazsanız.
Aa.
Şimdi duydun mu?
Evet.
Arkadaşlar, siz de duydunuz mu?
Duyduk.
Peki sizce kim şarkı söylüyor olabilir?
Ay.
Kılavuz.
Evet, bu kılavuz. Yine canı sıkılıyor.
Hadi arkadaşlar, hep beraber kılavuzu uyandırma şarkımızı söyleyelim.
Hadi.
Hadi kılavuzu buraya çağıralım. Oyunumuzun ne olduğunu soralım. Eğer yine oyunu bize söylemezse ona sarılıp bir güzel gıdıklayalım. Hadi, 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 hadi. Kılavuz uyan, kılavuz uyan, kılavuz uyan.
Kılavuzu görüyor musunuz arkadaşlar?
Evet, işte orada.
Ben gördüm Leli, işte orada.
Ha, Harikasınız, doğru.
Aa, Leli ve Liko beni çağırıyorlar. Hemen gitmeliyim.
İşte kılavuz geldi.
Aa.
Evet kılavuz, hoş geldin.
Hoş bulduk Leli, hoş bulduk Liko.
Ay.
Aa, merhaba arkadaşlar. Çabuk çabuk. Merhaba. Hadi siz de bana bir hoş geldiniz şarkısı söyleyin. Ne olur, ne olur.
Tamam hadi arkadaşlar, ayağa.
Kılavuz için söylüyoruz.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin.
Arkadaşlar tekrar hep birlikte.
Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin oyun köyümüze. Hoş geldin oyun köyümüze. İşte burada eğlence, biraz da var bilmece, bilmece, bildirmece, her şey bu köyde. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin sen köyümüze.
Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok güzel söylediniz. Hadi herkes kendini bir alkışlasın bakalım. Hadi herkesin alkışladığını duymak istiyorum. Siz de durmayın, alkışlayın. Harikasınız. Sıra geldi bugünkü oyunumuza.
Ay evet, hadi başlayalım artık.
Çok heyecanlıyım. Acaba bugün nasıl bir oyun oynayacağız?
Ha?
Tamam, o zaman ekranımızı döndürelim. Bakalım bugün için hangi oyun gelecek? Aa, işte bugünkü oyunumuz. Hangisi ne yer oyunu?
Hangisi ne yer oyunu mu?
Evet.
Ay çok heyecanlandım şimdi. Nasıl oynayacağız?
Şimdi yine labirentin içinde sizi bekleyen iki oyun panosu var. Biri senin için Leli, biri senin için Liko.
Harika.
Panoda üçer tane hayvan ve dörder tane de yemek göreceksiniz.
Ay tamam sonra.
Panodaki her bir hayvanın en çok sevdiği yemeği altındaki yere yapıştıracaksınız. Üç hayvanın da yemeğini yanına yapıştırdıktan sonra panodaki doğrulama düğmesine basıp doğru yapıp yapmadığınızı göreceksiniz.
Yaşasın, bu harika bir oyun.
Ha ben de bayıldım.
O halde oyun zamanı arkadaşlar.
Yaşasın.
Yaşasın.
Ha.
Ha, harika. Hadi başlayalım bir an önce.
Ay evet.
Peki.
Çok heyecanlıyım kılavuz, çok.
O halde hep birlikte labirente gidiyoruz. Ve 3, 2, 1, başla.
3, 2, 1.
Koş koş.
İşte ilk pano.
Bu benim olsun mu Leli?
Tamam olsun Liko. Ben de diğerini bulayım o zaman.
Tamam Leli, başarılar.
Sana da.
Hadi başlayalım. Bu nedir arkadaşlar?
İnek.
Evet, bu bir inek. Peki inekler sizce ne yer? Süt içer mi?
Hayır.
Evet, onlar da süt verir ama kendileri süt içmezler. Ne ilginç değil mi?
Evet.
İnekler ne yer peki? Havuç mu? Kemik mi? Ot mu?
Ot.
Ha, harikasınız. Şimdi bu hayvanı mutlaka tanıyorsunuzdur. Nedir bu?
Kedi.
Doğru. Kediler buradakilerden hangisini yer? Süt mü? Havuç mu? Kemik mi?
Süt.
Tabii ya. Kediler süte bayılır. Ama et ve balık da yerler. Ama burada et, balık yok. O zaman süt alalım, yapıştıralım. He, işte oldu, yaşasın. Son olarak burada çok tatlı bir ne var? Bu resimdeki hayvan nedir?
Tavşan.
Evet, tavşan var. Peki tavşan havuç mu yer yoksa kemik mi?
Havuç.
Doğru, harikasınız. İşte başardık. Hepsini tamamladık.
Harikasın Liko ama çok zaman kaybettin.
Hı? Tamam, hemen doğrulama düğmesine basıyorum kılavuz. Ay! Çok yaşayın, hepsini doğru bildik arkadaşlar. Yaşasın, ha ha. <laughs>
Kum saatinde çok az kum kaldı. 15,
Allah! Ay Leli hızlı olsa bari. Leli!
Ben bu hayvanı tanıyorum.
13,
Ay, kılavuz geri saymaya başlamış. Çabuk olmalıyız.
12,
Bu bir nedir siz söyleyin arkadaşlar.
Maymun.
Aa evet, bu bir maymun.
11,
Peki maymunlar ne yer? Saman mı? Peynir mi? Mısır mı? Muz mu?
10,
Muz.
Ha evet. Maymunlar muza bayılır.
9,
Ay!
Leli hadi çabuk ol, zamanımız çok az kaldı.
Ay tamam Liko. Biliyorum, dur şaşırtma beni.
8,
Sıra tavukta. Peki ya tavuklar ne yer?
7,
Saman mı? Peynir mi? Mısır mı?
Mısır.
6.
Tabii ya, tavuklar mısır tanesine bayılırlar.
Hadi zaman kalmadı Leli.
Ha?
5,
Ay Liko yardım et. Bu hayvanın adı neydi? Unuttum heyecandan.
Aa o şey. Ay ben de unuttum.
4,
Eyvah arkadaşlar yardım edin. Bu hayvanın adı neydi?
3,
At.
Ha Doğru, bu bir at.
2,
Ay çabuk çabuk. Peki atlar saman mı yer peynir mi?
1,
Saman. Hadi yapıştır Leli.
Tamam tamam.
0.
Ay.
Tam zamanında Leli. Çok yaşayın, yine buldunuz hepsini.
Bulduk bulduk, yaşasın.
Bulduk.
Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Bulduk bulduk, hoş bulduk, bulduk bulduk, hoş bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk. Aradık, düşündük ve bulduk.
Ha, harikaydı. İyi ki varsınız arkadaşlar. Sizinle oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben de çok seviyorum. Ben de.
<laughs> Ben de.
Çok acıktım. Şimdi gidip biraz yemek yiyelim Liko.
Tamam Leli, ben de çok acıktım.
Aa vallahi ben bile acıktım.
Bir sonraki oyunumuzda görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Güle güle. O öyle güzel kalpli işte pisi pisi.
Lapa lapa yağıyor kar. Bizi sevindiriyor lar lar lar. Lapa lapa yağıyor kar. Mutlu olsun tüm çocuklar. Kar yağdığında aklına ilk gelen şey ne?
Kar topu.
Başka?
Soğuk hava.
Başka?
Tatil.
Bu kadar mı?
Bu kadar.
Düşün biraz daha.
Başka. Başka bir şey gelmiyor.
Aa, kardan adam da mı gelmiyor?
Evet, kardan adam.
Hadi kardan adam yapalım beraber.
Çok yoruldum ama ben.
Hadi kalk. Kardan adam yaparken çok eğleneceğiz. Yorulmazsın. Hadi. <laughs> Çok güzel oldu.
<laughs> Bence de.
Biz mi olsun kardan adamımızın?
Kardan adam değil mi zaten?
Biz mi isim verelim ona?
Ne diyeceğiz peki?
Kartop.
Ne?
Kartop.
Kartop. Tamam.
Merhaba efendim.
Merhaba Kartop.
Kardan adam yaparken karnım acıktı benim.
Benim de.
Yemek yiyelim sonra yine geliriz.
Tamam.
Bak, bak. Bak, ay sen de kimsin?
Kartop.
Kartop mu?
Evet, sen kimsin?
Ay, kara kargayım ben. Nereden çıktın sen? Guak.
<laughs> İlahi kara karga.
Ha? Kartop?
Kartop değil. Kartop değil, Cucu. Cucuyum ben.
Ha? Aa! Cucu! Aşk olsun Cucu ya! Ödümü patlattın.
<laughs> Biliyorum. Sana minik bir şaka yapmak istedim.
Kardan adamı kim getirdi buraya?
Kardan adam getirilmez canım. Kardan adam yapılır. Pisi ve Pan yaptılar. Adını da Kartop koydular.
Pisi ve Pan yaptı demek. Cucu!
Efendim?
Var mısın onları da kandırmaya Guak?
Olur.
Ben şimdi kardan adamın arkasına geçip onlara kartop olduğumu söyleyeceğim. Pan'ın halini düşünemiyorum bile. <laughs>
<laughs> Hadi saklan o halde. Geliyorlar çünkü.
Guak guak. Oh oh, iyi ki atkı getirdin.
Hı?
Isındım biraz.
Üşüdün mü Kartop?
Evet, üşüdüm.
Ay Kartop, aman kardan adam. Ben ne diyorum, Pisi, Pisi konuşuyor.
Ne oldu Pan? Bu ne panik?
Konuştu.
Kim konuştu?
Kardan adam, adam kar, aman Kartop. Neyse işte o. Ay.
Pan, olur mu öyle şey? Kardan adam konuşur mu?
Sen konuşuyorsun da ben neden konuşamıyormuşum?
Çünkü sen kardan yapılmış bir adamsın. Ay, konuşuyor. Herkes kaçsın.
Ya gördün mü bak, dedim sana.
Olamaz, olamaz. Kardan adam konuşamaz.
Gidelim, kaçalım.
Nereye, bir sakin ol Pan.
Neden kaçıyorsunuz benden?
Ay bak konuşuyor yine.
Yok yok, bu işte bir tuhaflık var. Olamaz, imkansız. Kardan adam konuşamaz.
Konuşuyor işte. Ay.
Konuşalım biraz bakalım. Adın ne senin?
Kartop.
Bildi, bildi.
Burnunda ne var?
Havuç.
Ay şiştim, bunu da bildi.
Gözünde?
Simsiyah iki tane zeytin var.
Yok, yok, ben daha fazla dayanamayacağım. Gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Ay bana sordu. Eve, eve.
Pan dur bir dakika.
Hep sen sordun, sıra bende.
Sor bakalım Kartop.
Siz nereden geliyorsunuz?
Evden.
Ne yaptınız bakayım evde?
Karnımız acıkmıştı, yemek yedik. Sen de mi acıktın yoksa?
Nereden bildin?
Yok artık ay.
Kardan adamlar yemek yemez.
Nereden biliyorsun? Niye yemiyormuş canım? Sordun mu?
Pisi lütfen inatlaşma da gidelim hadi.
Biz kereviz yedik.
Sen de yer misin?
Kereviz mi?
Bak dedim sana.
Kereviz de ne?
Kereviz çok lezzetli bir sebze.
Şöyle göstereyim sana Kartop. Kerevizin içinde K denilen bir vitamin var. Bizim zararlı mikropları vücudumuzdan atmamızı sağlıyor. Sonra iyi hissetmemizi sağlıyor. Ama ben şimdi hiç iyi hissetmiyorum. Ben gidiyorum.
Pan!
Bu kadar faydalı bir sebzeyi daha önce hiç duymamıştım. İlginç.
Sen kardan adamsın da ondan.
O zaman kerevize hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekiyorum. Kereviz. Hayatıma hoş geldin kereviz. <laughs> Senin ismin ne telaşlı fare?
Pan.
Pan, senden kereviz istiyorum. Karnım çok acıktı. Kardan adamlar da yemek yer yani.
Yok artık. Senin ağzın bile yok.
Evet Pisi haklı. Ağzım bile yok.
Şimdi sizi süpürgemle kovalarım ha. Acıktım dedim mi?
Ay, tamam tamam hemen getiririm.
Bir dakika Pan. Kovalasana.
Hı?
Kartop bizi kovalasana.
Sen delirdin mi Pisi? Hii.
Seni gidi kara karga seni. Pan, Pan. Uyan arkadaşım.
Ha? Ha, yo, ana. Ha Pan, seni bu kadar korkacağını bilemedim.
Ay süpürge üstüme geliyor.
Ha?
Pan, Pan bak kara karga burada. Ben de buradayım. Kartop yani kardan adam yok. Kimse üstüne gelmiyor. Pan, Pan.
Dur dur, ben onu biraz gagalayayım da uyansın.
Oh, uyandı.
Sonunda Pan.
Ne oldu bana?
Bayıldım. Kargacık bize şaka yapmış. Kardan adamın arkasına saklamış, konuşmuş bizimle.
Ama senin bayılacağını düşünemedim ki.
Nedir benim senden çektiğim kara karga?
Başımızın tatlı belası.
Bugün kara karga hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Kerevize mi? Mantara mı? Kabağa mı? Doğru, kerevize, harikasınız. Hadi şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir kereviz çizin. <laughs>